Burun insan yüzünde en önemli noktalardan bir tanesi. İlk kapıdan girdiğimizde, birisiyle karşılaştığımızda, birisiyle karşı karşıya geldiğimizde ilk dikkatini çeken, ilk görünen noktalardan bir tanesi burnumuz ve gözler. Tabii ki belli oranlar içerisinde yüzümüzdeki altın oran tabir edilen belli oranlar içerisindeki patolojiler çok da dikkat çekmemekte, çok da kişileri üzmemekte ama belli noktaların dışına çıktığında, belli oranların dışına çıktığında, belli görüntülerin dışına çıktığında maalesef mutsuzluk vermekte ve insanın gün içerisindeki psikolojisini, gün içerisindeki moodunu, durumunu, duygu durumunu maalesef bozmakta. Biz yaptığımız ameliyatlarla hastamıza öncelikli olarak rahat nefes almasını sağlamakla beraber bu oranlardaki bozuklukları, bu yapıdaki bozuklukları, burnun görünen kısımdaki, dışarıdan baktığımızda görünen kısımdaki uyumsuzluklarını ve iç yapısındaki nefes almayı bozan düzensizlikleri düzeltmeye çalışmaktayız cerrahi işlemlerimizde. Septorinoplasti isimli işlem kabaca amacı, hedefi budur ve bunların hepsinin amacı ve bizim meslek ve branş itibariyle yapmak istediğimiz şey de kişinin rahat nefes almasını sağlayarak düzgün bir burunla, güzel bir burunla, doğal bir burunla yaşamına devam etmesini sağlamak.